Merhaba arkadaşlar, bugünkü antibiyotik dozumuzun ana konusu kolaylaştırılmış difüzyon. Çünkü bu konuda gerçekten çok soru alıyorum. Bir anlam karmaşası var bu konuyla ilgili. Hocam kolaylaştırılmış difüzyonda canlılık şart mıdır? Enzim kullanılır mı? Diye çok fazla soru geliyor. Şimdi e, en baştan başlayalım. Pasif taşıma olayları arkadaşlar basit difüzyon, kolaylaştırılmış difüzyon ve ozmoz olmak üzere üç kısımda inceleniyor. Basit difüzyon ve kolaylaştırılmış difüzyonun tek bir farkı var. O da kolaylaştırılmış difüzyonun taşıyıcı protein ya da kanal proteinlerinden geçişin olması. Basit difüzyonda öyle bir şey yok. Basit difüzyonda fosfolipid tabakadan maddeler çok yoğun oldukları bölgeden az yoğun oldukları bölgeye doğru ne yapabiliyorlar? Geçiş yapabiliyorlar. Bakın çok yoğun oldukları yerden az yoğun oldukları yere doğru. Bu kısım hücrenin dışı, bu kısım da hücrenin içi, yani sitoplazma dediğimiz kısım. Şimdi basit difüzyonda mesela yağda çözünen vitaminler, karbondioksit, oksijen gibi maddeler çok yoğun oldukları yerden az yoğun oldukları yere kolayca geçiş yapabiliyorlar. Bunun için A T P harcanmıyor, enzim kullanılmıyor, canlılık da şart değil. Ee, kolaylaştırılmış difüzyona gelince fosfolipid tabakadan geçemeyen bazı maddeler, e, amino asit gibi, glikoz gibi, yine bazı iyonlar gibi maddeler kanal proteini ya da özgül bir taşıyıcı protein kullanılarak geçiş mümkün oluyor. Peki bunda enzim kullanılır mı, A T P harcanır mı ve canlılık şart mıdır? Söyleyeyim hemen, enzim kullanılmaz arkadaşlar. A T P de kullanılmaz, canlılık da şart değildir. Peki niye karışıyor? Çünkü buradaki taşıyıcı proteinin adı Permeaz. Bunun sonu azla bitince sanki enzimi çağrıştırıyor. Fakat bu bir enzimin adı değildir arkadaşlar. Bu taşıyıcı proteinin adıdır. Dolayısıyla kolaylaştırılmış difüzyonda ve basit difüzyonda enzim kullanımı yok. A T P'de harcanmıyor. Dolayısıyla canlılık şart değildir kolaylaştırılmış difüzyonda. Gelelim aktif taşımaya. Aktif taşımada pasif taşımadan çok fark var. Yani e, basit difüzyon ve kolaylaştırılmış difüzyonda çok yoğundan az yoğuna geçiş varken aktif taşımada bakın az yoğundan çok yoğuna doğru bir geçiş söz konusu ve bu geçiş için yine ne kullanıyor arkadaşlar? Bakın taşıyıcı protein kullanılıyor. Taşıyıcı protein kullanımı kolaylaştırılmış difüzyonun aktif taşımayla ortak noktası, basit difüzyondan farkı. İşte bu cümleyi bakın bir kenara not alın. Kolaylaştırılmış difüzyonun taşıyıcı proteinin kullanılması bakın basit difüzyondan farkı, aktif taşımayla ortak noktası. Aktif taşımada enzim de kullanılır, A T P de harcanır, canlılık da şarttır. Fakat kolaylaştırılmış difüzyonda bunlar yok.
O zaman bütün bu anlattıklarımı tablo haline getirelim. Sizler de bunun ekran resmini alın ve bir kenara not alın. E, tamamen bu tabloyu hafızaya atın. Şimdi basit difüzyon, kolaylaştırılmış difüzyon ve aktif taşımayı karşılaştırdığımızda hangilerinde canlılık şart? Basit difüzyonda canlılık şart değil. Kolaylaştırılmış difüzyonda yine canlılık şart değil. Buna dikkat. Çünkü burası çok karışıyor. Aktif taşımada ise canlılık şart. Canlı olmak zorunda, e, yoksa aktif taşıma yapamaz. A T P kullanımı basit difüzyonda yok, kolaylaştırılmış difüzyonda yok. Fakat aktif taşımada A T P kullanılır, harcanır. Dolayısıyla buna dikkat. Enzim kullanımı arkadaşlar basit difüzyonda da yok, kolaylaştırılmış difüzyonda da yok. Fakat aktif taşımada var. Taşıyıcı protein kullanımı basit difüzyonda yok, kolaylaştırılmış difüzyonda var, aktif taşımada var. O zaman buraya dikkat. Çünkü kolaylaştırılmış difüzyonun basit difüzyondan farkı aktif taşımayla da ortak noktası işte bu. Yani taşıyıcı protein kullanımı. Peki geçiş nasıl? Basit difüzyonda maddeler çok yoğun ortamdan az yoğun ortama doğru geçerler. Kolaylaştırılmış difüzyonda yine öyle. Fakat aktif taşımada öyle değil. Aktif taşımada çünkü maddeler az yoğun oldukları ortamdan çok yoğun oldukları ortama doğru geçiş yapıyorlar. Basit difüzyon ve kolaylaştırılmış difüzyonda azdan çoğa doğru bir geçiş yok. Dolayısıyla arkadaşlar bu tür konulara dikkat. Kolaylaştırılmış difüzyonda enzim kullanılmaz, A T P harcanmaz. Dolayısıyla canlılık şart değildir. E, bu konuda da artık karışıklığa bir son vermiş olalım. Bir sonraki antibiyotik dozumuzda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.